Seni zor ve çok sevdim. Satırlardaki heceleri yırtarak, doğrularımdan yalanları çıkartarak sevdim. Çaresizliği madalyon gibi kalbime asarak, gölgenden uzak diyarlarda ölümü varlığıma giyerek sevdim. Uğruna kazanılacak kaç zafer varsa, er meydanında gururumu şehit ederek sevdim. Sevdanın açlığında bir kuru ekmekle yetinerek, gün gelip susuzluğumda gözlerimden içerek sevdim.
Aklımda fikrimde yalnız sen varsın.
Yalnız sen varsın,
Sen benim dünyamda dünya kadarsın,
dünyalar kadarsın,
dünya kadarsın.
dünyamsın.
Bütün küfürlerden seni temizleyerek, büyülü şarkılara şiirledim de sevdim. Her gün, her gün hasretin ciğerimi yakarken, ölmeden diri diri toprağa gömülürken sevdim. Ulan senin uğruna bütün aşk kokan şehirleri yakıp, adına, adına anıtlar, ağıtlar yakarak sevdim. Sensiz yağan yağmurlara küserek, yokluğuna şikayetçi olan dilimi keserek sevdim.
Düşen bahar,
Zemheri gönlüme düşen baharsın.
sakın kızma bana, bilmeden oldu.
Sakın kızma, kızma bana, bilmeden oldu. Seni zor ve çok sevdim, çok sevdim. Bütün hayallerinle mabedimi süslerken, mesafeleri yüreğime giydire giydire sevdim. Ar damarları çatlamış bedenlere inat, namusuma duvar ördüm de sevdim. Başkasına gideceğine inanmadığım için kör kütük bir aşkla sevdim.
Seni çok ve zor sevdim. Bu sevdanın bütün zorluklarını da çok sevdim. Gönül nikahından boşanmadan, kimseye yenilmeden sevdim. Kefensiz, kefensiz bıraktığın çırılçıplak yüreğimle, cinayetimden kalan ruhumla, taşsız, ıssız bir mezara gömüleceğimi bile bile sevdim. Taşsız, ıssız bir mezara gömüleceğimi, gömüleceğimi bile bile sevdim.
Sen benim çok sevdiğim zorlu sevdamsın. Arkamdan gölgemin bile gelmeyeceği bir ölümle sevdim. Sevdim.
Yalnız sen varsın, Sen benim dünyamda
Dünyalar kadarsın.
Dünya kadarsın.
Dünyamsın. Dünyamsın.
Dünya kadarsın. Zemheri gönlüme
en güzel baharımsın.
Düşen baharsın.
Yüreğimdeki en güzel baharım.
Sakın kızma bana,
Kızma bana ne olur.
Bilmeden, oldu.
Bilmeden oldu.
Zemheri gönlüme yar yar
düşen baharsın. Sakın kızma bana, bilmeden oldu.
Zemheri
Bilmeden oldu. Bilmeden.
Düşen
Sakın kızma bana.
Sakın kızma bana, bilmeden oldu.
Zemheri gönlüme yar yar düşen baharsın.
Gönlümün baharı, canımın sultanı. Sakın
Sakın kızma, bana, Bilmeden oldu.
kızma bana, bilmeden oldu. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.